Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars sondaki videosu daha karşınızda. Evet arkadaşlar, bugün ben şimdi gördüğünüz gibi bugün W K B L yeniden güncellendi ve yeni ses geldi arkadaşlar. Bu ses çok ama çok ilginç ve bildiğiniz gibi arkadaşlar biz şu anda YouTube'da çok popüler olan Brawl Stars ile ilgili teorilerin arasında yeni karakterimiz su ile ilgili mi olacak yoksa yeni güncelleme su ile ilgili mi olacak diye bir sürü şey var arkadaşlar. Yeni yaz güncellememiz falan. Arkadaşlar bugün bunların cevabı bence geldi arkadaşlar. Buna bakacağız ve benim de teorilerime göre su güncellemesi veya su karakteri geleceğini düşünüyordum arkadaşlar. Ve bence gelecek arkadaşlar. Çünkü zaten bundan sonra şimdi birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Birazdan sesle bakacağız abi. Arkadaşlar bu sondaki videosu olduğu için en kısa zamanda atmaya çalışacağım. O yüzden videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Ve bu arada bugün neredeyse dört saate yakındı. dört saat boyunca neredeyse YouTube, e, Nono Live'da yayın yaptım arkadaşlar. O yüzden cidden artık beynim baya baya ağrıdı arkadaşlar. O yüzden e, bazen böyle kek şey yapabilirim konuşurken falan böyle şey, <laughs> error verebilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar video geçmeden önce şöyle like atmadıysanız like atıp abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi like bekliyorum. Bu arada bin beş yüz aboneye çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. Çekilişimiz bir hafta sonra açıklanıyor arkadaşlar. Şimdi e, hemen bir ilk başta dinleyelim abi W K B L sesini. Evet. Normal this time we orange. Aynen tonchill falan filan diyor. Normal arkada alev sesi var. Bakın burada bir kesit oldu arkadaşlar. Kesildi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu kesilmeler e, W K B L'de bu kesilmeler böyle ses kesimleri oldukça böyle bir saniye, iki üç sa-, e, saniye ya da saniyesi sesleri kesildikçe arkadaşlar bunlar da yeni sesin geleceğini biz anlıyoruz arkadaşlar. Bakın az önce bir kere kesildi, dört beş kere kesiliyor. Evet. Şu anda evet arkadaşlar yeni bir sus ka-, e, sesi birazdan gelecek. Şu anda yine alev sesleri geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi alev sesi geldiği zaman arkadaşlar Amber gelmişti. Şimdi ise yeni su karakterim gelecek diye bir sürü insan aklında şey kaldı abi. Bakalım ya da yeni güncelleme su ile ilgili mi olacak? Büyük ihtimalle bu ikisinden biri olacak arkadaşlar. Biraz ilerleteyim hatta. Önceden bildiğiniz gibi arkadaşlar sıfırdan ona kadar şu çizgi, şu çubuk sıfırdan ona kadar iki kere iki kere gidiyordu. Sonrasında da e, bir kere sıfırdan yirmiye kadar gidiyordu. Acaba yine aynı mı bilmiyorum ama. Bakın yine, yine kesildi arkadaşlar. Bu sefer son kesilme galiba. Bundan sonra arkadaşlar uzun bir... Bakın evet. Yeni sesimiz geliyor. Yok daha gelmedi. Bakın üç kere kesildi. Bir kere hatta çok uzun süre kesildi. iki saniye falan. Bundan sonra yeni sesimiz geliyor galiba. Bir kere daha kesilecek diye düşünüyorum. Evet yine aynı. Alev sesi falan geliyor. Şu an ekranda hiçbir değişiklik olmuyor gibi arkadaşlar. Yani ben fark etmedim. Hani şu arkada fon müziği arkadaşlar. Arkada çalan o alev sesi gelen var. Alev sesi geliyor arkadaşlar. O değişiyor. Evet. Evet. Sanki böyle bir mağarada arkadaşlar. Bakın dinleyin ilk başta.
Arkadaşlar dinlediğiniz zaman arkadan şöyle bir su damlacık, hani su yere döküşüyormuş gibi bir ses geliyor arkadaşlar. Yani suyun yere düşme sesi geliyor arkadaşlar. E, ve bunu e, mesela hani mağarada e, falan git mağaralara gittiğiniz zaman ya da mağara ses mağaraya girdiğiniz zaman bir filmde falan gördüğünüz zaman sular yere damlıyor arkadaşlar. Bir mağarada sular yere damladığı zaman, su damlacıkları yere damladığı zaman, dök, döküldüğü zaman daha doğrusu, o zaman mağara boş olduğu için arkadaşlar mağarada bir yankı oluşuyor. Veya kuyu olsun. Kuyuda sular döküldüğü zaman, su damlacıkları döküldüğü zaman arkadaşlar bir yankı oluşuyor. Aynı burada da olduğu gibi arkadaşlar bakın, çok dikkatli bakın. Çok dikkatli dinleyin daha doğrusu. Hani böyle e, su damlacıkları döküldüğü zaman arkadaşlar yankı yapıyor ve buradan da anlıyoruz ki bir mağara veya bir su kuyusunda olduklarını anlıyoruz gibi arkadaşlar, ya da bir boş yerdeler diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir boş bir yerdeler diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve burada su damlacıkları dökülüyor diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle yüzde yüz hatta su damlacıkları dökülüyor. Ve arkadaşlar su damlacıkları döküldüğü zaman yankı yapıyor. Ve abi bu su, bu su damlacıkları dışında başka bir şey değişmedi gibi, ekran olsun ya da ses falan olsun başka bir şey değişmedi. Ama arkadaşlar bildiğiniz gibi alev sesi varken Amber gelmişti. Amber gelmişti daha doğrusu. Şimdi ise arkadaşlar acaba su karakteri mi gelecek diye düşünülüyor arkadaşlar bize. Bildiğiniz gibi Brawl Stars fotoğraf paylaştı arkadaşlar sabah saatlerinde, yani öğlen saatlerinde. Ve o fotoğrafta V S fotoğrafıydı abi. Ben montajlamayacağım için bu videoyu göremeyeceksiniz ama yani görenler görüyor zaten, biliyorsunuzdur ki bir V S serisi var. El Primo ile Max'i falan kapıştırıyorlar falan, öyle bir şeydi. Şimdi ise arkadaşlar Brawl Stars'ın bu fotoğrafı paylaştıktan sonra W K B L'nin değişmiş de garip oldu. Ve abi ee, başka diyeceğim bir şey, hani bildiğiniz gibi Brawl Stars birkaç fotoğraf paylaştı. En hani arkalarda su deposu detayları olsun. H iki O mesela yeni bir Morse koduydu arkadaşlar. Bunu e, paylaşan bir sürü YouTuber olmuştu. Ben de paylaşmıştım. H iki O olsun. Bu H iki O da su anlamına geliyor. Bir suyun formülü arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu da bize su güncellemesi veya su karakteri olacağını bize e, işaret ediyordu arkadaşlar. Ve şu anda da W K B L bildiğiniz gibi Brawl Stars tarafından resmi şey, bir şekilde yapıldığı biliniyor arkadaşlar. Ve Brawl ve W K B L'nin de bunu yaptığı için arkadaşlar acaba su karakteri ya da su güncellemesi gelecek mi diye düşündürüyor bize. Benim tahminime göre arkadaşlar yüzde doksan dokuz su güncellememiz veya su karakteri gelecek. Zaten su e, yaz güncellememiz, yaz temamız bence su ile ilgili olacak ve yeni karakterimiz su ile ilgili olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim Squeak'le ilgili bir fark edilmeyen detaylarla ilgili bir serimiz vardı ve orada arkadaşlar şöyle Squeak'in üzerinde rozetler vardı ve o rozetlerin arasında kit ve su karakteri su e, rozetleri vardı ve ben bunlardan ikisinin oyunda olduğunu, ikisinin oyunda olmadığını söylemiştim. Biri Amber'i temsil, Amber'i temsil ediyordu. O altın yani e, alev işaretinde bir em, e, emoji arkadaşlar. Squeak'in üzerinde zaten baktığınız zaman dört tane emoji var. Rozet var daha doğrusu. Diğeri ise arkadaşlar hangisini temsil ediyordu lan? Ha, Albay Ruffs'ın kemiğiydi. O da Albay Ruffs temsil ediyor diye düşünüyordum arkadaşlar. Ve Kit ve e, su kalıyordu. Su da büyük ihtimal yeni karakterimiz temsil ediyor arkadaşlar. Kit de belki gelir arkadaşlar. Belki bu güncel, belki başka bir güncel, belki gelmez bilmiyorum ama arkadaşlar dediğim gibi su karakteri kesinlikle oyuna eklenecek bir karakter diye düşünüyorum. Ve yeni güncellememiz su ile ilgili olabilir. Ve şimdi ben sesi son, sona geleyim abi, şöyle sona. Evet. Evet, su arkadan damlıyor, yankılanıyor.
Yani ses aynı ama arkada alev yerine e, ateş yerine başka bir ses eklendi. Bu da su sesi arkadaşlar. Sular damlıyor, yankılanıyor. Mağara olsun, su kuyusu olsun ya da başka bir yerde damlıyor arkadaşlar ve yankılanıyor. Dediğim gibi bu büyük ihtimalle yeni karakterin su karakteri olacağını e, bize işaret ediyor arkadaşlar ve yeni güncellememizin su ile ilgili olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal dediğim gibi bunlar olacak, yani su güncellemesi ve su karakteri kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz sondaki videolar için de takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Nono Live linki de açıklama kısmında arkadaşlar. Nono Live'de takip etmeyi unutmayın. Her gün veya iki günde iki günde bir genelde arkadaşlar. iki günde bir canlı yayın açacağız. üç saat, üç buçuk saat, belki dört saat korku oyunları olsun. Bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Nono Live'ı takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın ve bay bay.